Günaydın. Yeni vlog. Şimdi kendime kocaman bir Türk kahvesi yapıyorum. Üstümü değiştireceğim birazdan. Kahvaltı şu an yapmak istemiyorum. Zaten aç da değilim. Öğlene doğru granola falan yeriz. Aldım yoğurt işte şu sevdiğim var ya. Şundan falan aldım ama muz yoktu. Neyse muzsuz yaparız. Böğürtlen falan var. Ceviz var. Yaparız. En sevdiğin kişi ben miyim? Yoksa ben değil miyim? Bazen böyle bana aşık aşık bakıyorsun tamam ama erkeksin sonuçta yani. Sağın solun da belli olmaz. Görüyor musunuz? Şuradaki ben kalp tutmuşum. Şuradakini de uçak diye yorumladım ama <laughs> inşallah uçaktır. Allah amin amin, tatiller falan. Yaptık bol köpüklü Türk kahvemizi. Ben gidiyorum. Tabletten müzik açıyorum. Üstümü değiştiriyorum. Sonra odada buluşuyoruz. Ceketleri nereye koydum? Şimdi şu Sleepy kokusundan zehirleneceğim ha. Arkadaşlar bir saattir sizi arıyorum. <laughs> Sizi koyduğum yeri unuttum. Bataryanızı değiştirdikten sonra bir yere koymuşum. Sonra bulamadım sizi. O yüzden ben birazcık yaptım. <laughs> Baya baya bitirdik arkadaşlar. Şöyle bir bakınca dolaplar dolu. Ve inanır mısınız bu sefer böyle bu dolaplara biraz kıyafet de ayırdım. Gerçi onun da etkisi var. Yazlık kışlık ayrımı yok. Şu yukarıdaki uçların hepsi boş. Boş yani. Ee, o, o da iyi oldu. Yani montlarımda, mayo bikinilerimde, işte yazlık elbiselerimde, kışlık elbiselerimde, hırkalarım, kazaklarım, tişörtlerim. Her şey burada. O açıdan çok iyi oldu çünkü ben bu hurçlama olayını pek sevmiyorum. Hatta boş yerlerim de var. Sadece şu abiye kısmı biraz sıkışık oldu işin aslı. Ama birkaç düğünde bir şey giydikten sonra tabii onları da yine ayırırım. Yani çünkü sürekli aynı aynı abiyeyi de giyemiyorsun ya. Bakalım neresi var. Şu en üst raf boş. Dediğim gibi yukarıdaki hurçlar boş ama hurçlara bir şey koymayacağım. Mesela eski iş şeylerimi, notlarımı, böyle baya baya kalın kalın <laughs> kitaplarım var çünkü işte satıştan kalma. Troya falan. Onlar da önemli bilgiler ve hani sonrasında belki hatırlamak isteyebilirim. <laughs> Ne işime yarayacaksa. Neyse tutuyorum ya, bilmiyorum. Onları falan koyabilirim daha çok böyle kişisel. Atamayacağım ama çok da kullanmadığım şeyleri koyarım kıyafetten ziyade. Boş yerlerimiz de var bu arada. Var. Şimdi birazdan ne yapacağız biliyor musunuz? Yine dejavu olacağız ama topuklu ayakkabı dolabını yine onu düzenleyeceğiz. Dejavu yaşıyoruz yani. Ee, zaten sadece iki tane ayakkabı poşeti bir de çanta poşeti kaldı. Başka da bir poşetimiz yok. Bitti. Çok hızlı ilerliyor maşallah. Galiba benim bu bileğimde bir sıkıntı var. Bak yine ağrıyor çünkü. Hani demiştim ya size bir önceki sefer askıları böyle tek seferde toplamaya çalışırken bileğimi incittim, böyle arada şişiyor falan diye. Gidip baktırmam lazım da hangi bölüm bakıyordur ona acaba? Kasla alakalı bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü en ufak bir zorlamada ağrıyor. Kız bunlar benimmiş ya. Çanta var burada. Bunları şuraya atalım. Şu yukarıda uçlarda yer var ya zaten. Bunları buralara koyarız. Gerçi bunlardan da var ya, ayıklama yapabilirim. Anneme falan veririm bazılarını.
Bunları azaltalım biraz. Benim artık eşyadan bıkmışlık seviyem. Siz bana kızacaksınız şimdi ama ben sizi unuttum. <laughs> Instagram'da buraya yerleştirdik arkadaşlar. Yani müzik dinlerken böyle yerleştirdim. Ama ayakkabı dolabı böyle. Kızmayın. Zaten bir öncekinde birlikte yerleştirmiştik diye hatırlıyorum. Aynısı, aynı düzen. Yani bakarak yapmadım ama renk uyumuna göre işte siyahtan açık renge doğru, altta da botlar. Ben benim odama şu anlık ara veriyorum. Mutfağa geçiyorum. Neden? Çünkü orada koliler var. Aslında orada benim de kolilerim var. Hani mutfak harici. Ve <laughs> orada olduğu için şu an bilemiyorum. Mesela bu dolabın içindekilerin hepsi muhtemelen o kolilerde. O yüzden dedim ki oradaki vitrini doldurayım. Mutfak eşyalarını dolaba koyayım. Mutfağa koyayım. Sonrasında tekrar odama döneceğim ama mutfağı yalnız yapayım. Zaten ışık da yetersiz orada. Çok uzun sürecek şimdi kolileri aç, kağıtlardan çıkar, yerleştir falan. Vitrini biliyorsunuz zaten, yine göstereceğim sonraki halini ama bir tık ara veriyoruz. Ben mutfağa geçiyorum. Odama döndüğümde tekrar birlikteyiz. Arkadaşlar selam. Ertesi günden merhaba. Hastayım. <laughs> Dün böyle bir hasta olacak gibiydim zaten ama bugün hasta kalktım. Neyse çok kötü değilim ama hani sesim biraz değişik geliyor olabilir. Onun için kusura bakmayın. Şimdi bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün bu odamı böyle bir bitireceğiz gibi. Nasıl? Bu dolabı yerleştireceğiz. Bu dolabın içinde hatırlıyorsanız böyle şeyler vardı. Hmm, parfümler, saatler, takılar gibi şeyler. Ben bu arada dün gece bakın burada yattım. <laughs> Merkür de benim refakatçimdi. O da bana destek oldu. Başımda durdu. Bilmiyorum, burada yatmak istedim. Odamda yatmak istedim. Halbuki perde merde de yok. Ama karşıda bizim böyle yakın bir şey olmadığı için hani önü açık. Bir de bu makyaj masasını dolduracağız. Koliler çıktı ortaya, <laughs> makyaj malzemelerim. Gerçekten oturup böyle keyifle makyaj yapmayı çok özledim. Beni o kadar makyajsız gördünüz ki artık. <laughs> Böyle bir ara hani arada bir işte e, makyaj yapıyordum ya bir yere gideceğim zaman falan. Makyaj yapınca böyle kendime bakıp hmm, kız falan deyip böyle kendimi motive falan ediyordum. O kadar özledim yani süslenmeyi. Bugün başlasın.
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.
Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.
Başka ne giriyor ki buraya? <laughs> Unuttum. Ha, çantalar vardı, doğru. Çantaları koyacağız oraya. Başka da bir şey yok galiba bu dolaba girecek. Bir yandan da maç izliyorum. Göcek'in son maçı ya. Canlı. Ben bir yemek yiyeyim, çorba içeyim. Bir çorba içeyim. <laughs> İyi gelir. Zaten şarjınız da az, çantalarla anca. Şu an o kadar alanım yok ki size bu dolabı göstermek için. Koltuk ortada çünkü tripodu da hareket ettiremiyorum. Ama en son göstereceğim zaten, biliyorsunuz beni. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Şimdi benim büyük çantalarım var. Böyle sırt çantaları, seyahat çantaları e, gibi. Ya da büyük kol çantaları. Onları nereye koyacağımı bilmiyorum çünkü yerim yok şu an mesela. Onlar orada bir poşetin içinde duruyor. Bu Göcek'in maçlarına gidiyordum ya sürekli. Son maçta tanıştığım biri bana <laughs> maçtan fotoğraf atıyor. Kudurtma fotoğrafıdır diye. <laughs> Ben de ona bunu attım. Şimdi izliyorum ya. Of! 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 Hasta bir kızın üstünde fazla gidiliyor. Bu arada yemek söyledim. Çorba söyledim. Tavuk suyu, et suyu gibi bir şey. Ondan sonra ekmek köfte söyledim. Köfte ekmek. <laughs> Ekmek köfte ne? Bir de tatlı söyledim. Ekmek kadayıfı. Canım çekti. Üzülme. Sana köftenin birini verebilirim istersen. Çok istersen verebilirim. Çünkü çok destek oluyorsun bana. Çok uslu duruyorsun anneciğim. Tamam mı? Tamam mı? Öksürdüğüm zaman falan sürekli geldi yanıma ya. Allah'ım böyle bir sevgi olabilir mi arkadaşlar ya? Benim bu hayattaki en değerli varlığım mısın yoksa? Sen benim tek aşkım mısın bu hayatta? Ha? Ha? Yerim seni ya. Senin kılına zarar gelirse ben bu dünyaları yakarım. Duydun mu? Aşığım, ne yapayım aşığım. O da bana aşık da. Dile getiremiyor. Yoksa hı. Sürekli gelip kendini öptürüyor. Bana böyle aşık aşık bakıyor. Bak. <laughs> Maçı izleyeyim, yemek yiyeyim. Sonra makyaj masasını yapacağız. Zaten çok fazla koli moli bir şey de kalmadı. İyi gidiyoruz. Deprem çantamı da almayı unutmadım yani. Önce şu aynanın lambalarını takalım derim ben.
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say. six A M and I'm up again.
Halı yayıldıysa bu ne demek oluyor? Bu arada şu an bu ışığın sebebi ne biliyor musunuz? Göstersem şoka girersiniz. Göster. <laughs> Benim gerçekten profesyonel ışık almama gerek yokmuş yani. Bir saniye gösteriyorum. Tabii parlama yapıyor ama şu karşıda kocaman kocaman ışıklar var. İşte dedim ya stada yakın oturuyoruz diye. Yani. Mutfağa devam edeceğiz ama benim mutfağa devam edebilmem için aşağıdaki vitrini, yani bir tanesini aşağı indirdik badana yapılacak diye de. Aşağıdaki vitrini yukarı çıkarmamız lazım ki ben o kolileri açayım. Kaç tane koli kaldı biliyor musunuz? on tane küçük koli var. O su kolisi var ya, küçük yani onlar. Ee, onlar da zaten vitrine girecek. O yüzden kardeşim gelmeden, o vitrin yukarı çıkmadan ben onları yerleştiremem. O masanın altında duruyor zaten, sıkıntı yok. Mutfak da neredeyse toplandı gibi. Benim odam da toplandı sayılır. Sadece yan taraftaki odaya benim şeyim yok. Halım yok. Oraya ne koyacağım? Olmadı bir tane halı alırım, bilmiyorum. Ee, şimdilik o yuvarlak bir tane küçük vardı ya, onu attım ama çok küçük geldi. Perdeler eksik. Yatak yok. Şu an koltukta yatıyorum. Şekil A. Bu arada zaten yatak da tam bunun boyundaymış biliyor musunuz? Çok az daha, bir on santim daha uzun olacak ama yatak da böyle geliyor. Yani o da aslında şekli itibariyle böyle olacak. Komodini de bakın şöyle şuraya koy. Odanın ambiyansına uymadığı için bu oda genelde böyle krem, bej ve beyaz ağırlıklı. O yüzden komodini boyayacağım. Evet. Bir de şu ıı, askılık var ya. Bakın şu siyah askılık var ya.
Şu siyah askılığı da e, gold'a boyayacağım. Ha! Beyaza da boyayabilirdim ama bilmiyorum, gold istiyor canım. Seviyorum gold. Ne yapabilirim? Sonra avize zaten buraya da gold takılacak. Pardon, buraya değil, oraya takılacak. Gold olan avize oraya takılacak. Püsküllü bir tane vardı ya kahverengimsi böyle. O da buraya takılacak. Yani çok fazla işimiz kalmadı ya. Yani kardeşimi bekleyeceğim o elektrik işleri için. Ondan sonra buraya jaluzi söyleyeceğim. Muhtemelen sipariş edeceğim gene bir önceki aldığım yerden. Çünkü bayağı beğenmiştim onu. Hem buraya peteğe kadar yaparız, yere kadar değil de. Buraya da böyle bej renkli bir, bir jaluzi sipariş edeceğim. Yan tarafa zaten perdem var. Şu anda Pendik'te maç var galiba. Evet var. Maç koli indirmem gerekiyor takip etmem için. Çünkü biz arabayı da dışarı bırakamıyoruz. Allah'tan garajımız var da. Yani bahçeye koyabiliyoruz. Çünkü şu an sokakta hiç araç yok, çıkartıyorlar. Neyse. Ben ee, ne yapayım şimdi? Buraları bir toparlayayım. İncik cincik iş kaldı yani, anladınız mı? Çoğunluğunu zaten birlikte yaptık. Ben kalanını devralıyorum. Sonrasında yine görüşürüz. Arkadaşlar selam. Bugün taşınmanın kaçıncı günü? Dört mü? Ben ne zaman geldim? Ben bile bilmiyorum ki sen nereden bileceksin.
Evet, ben de bilmiyorum.
Dört, dört ya da beş olabilir. Ee, yavaş yavaş taşınıyorum biliyorsunuz. Sevgili kuzenim geldi, Tuğba. Tanırsınız belki önceki vloglardan. Gerçi tanımayabilirler. Değil mi?
Zannetmiyorum, evet.
Evet, bu benim öz kuzenim. <laughs> Hani o anlattığım diğer kuzenlerimden ziyade öz kuzenim anne tarafından Tuğba. Öyle ziyarete geldi. Oturuyoruz. Ee, granola yaptım kendisine. Bakalım beğenecek mi? Filtre kahve demledik. Şimdi yiyeceğiz, içeceğiz, sohbet edeceğiz. Bayağıdır da konuşmadık. Olan bitenden hiçbir şeyden haberin yok.
Evet, evet. Evet.
Değil mi? Hiçbir şeyden yok.
<laughs>
Ee, uzunca bir sohbet olacak. O yüzden size bir açayım dedim. Bugün zaten pek bir şey yapmadım. Masanın altına halıyı yerleştirdim. Ya mutfak iyi gibi. Sadece bakın şuradaki vitrinden buraya da gelecek. Ki benim getirdiğim eşyalar oraya girsin. Ama onun için dediğim gibi aşağıdan onun gelmesi lazım ki ben yerleştireyim. Ama ortada öyle çok dağınıklık kalmadı. Odamda da aynı şekilde. Ee, bugün izin veriyorum kendime. <laughs> Öyle biraz sohbet muhabbet edelim. Yarın yine görüşürüz. Hoşçakalın.
Arkadaşlar Tuğba gitti, yemeğe kal dedim ama gideyim dedi. Yarın işe gidecekmiş. Ben de çorba falan söyledim. Böyle et suyu, biraz da hasta gibiyim ya. Gerçi iyi toparladım gibi ama yine de şöyle bir çorba. Bir de Köfteci Yusuf'tan söyledim. Çorbasını beğeniyorum oranın. Geçen hamburgerini de söyledim öyle hani minimum taraşsın diye, aslında iştahım yoktu ama yedim, güzeldi yani. Bir de bundan söyledim. Öyle ben bir yemek yiyeceğim. Bu arada ortamım çok güzel oldu. Bilgisayarımı getirdim. Birazdan edit yaparım akşam size. Gördüğünüz gibi ilk fırsatta size hemen video çıkarıyorum. Yarın da yine evde işlerim var. Yine düzen müzen. Aşağıdan gelecek eşyalar var. Onları getireceğim. Ay arkadaşlar, bu bir kapanış olabilir. Şimdi çektiklerime bakacağım. Çünkü daha bilgisayara yeni elim alıyorum biliyorsunuz bu taşınma sürecinden sonra. Ay sesim de kötü. Gitgide kötü oluyorum. Bir de ne söyleyeceğim size? Ee, akşam yemeği söylemiştim ya, dedim ya işte çorba söyledim, e, hamburger falan diye. Hamburgerin köftesi tam pişmemişti. Böyle pembe pembeydi ve ben asla az pişmiş yemem. Ama işte son <laughs> yudumlarda falan fark ettim. Yani yarısında fark ettim. Ve bence çiğdi. Ve ben yedim. Ve hep bu benim başıma geliyor. Neden diyeceksiniz? Şöyle. Havalimanında çalışırken Dalaman'da da orada bir kafe var. Kafe restoran. Ee, oradan da yemek söylediğimde tavuk bildiğiniz pişmemiş. Yani resmen canlı gibi. <laughs> Şaka yapmıyorum. Yine ondan da ısırık almıştım ama. Hep niye böyle bir şey başıma geliyor benim? Ve şu an karnım ağrıyor. Çünkü ben her şeyi böyle çok pişmiş yerim yani. Çiğ çok bir şey yemem. Psikolojik mi bilmiyorum ama gerçekten ağrıyor. İnşallah zehirlenmem. Çünkü gerçekten biliyorsunuz pişmemiş etler, işte kıyma sonuçta o da bir bakteri üretiyor midede. <laughs> Neyse. Çok uykum yok. Şimdi oturup editimizi yapıyorum. Buraya kadar çekmiş olduğum yerleştirme kısmını. O yüzden şimdi bir kapanış yapayım dedim. Evi göstermedim tam olarak ama zaten bitmek üzere. En son halini göstereceğim. Mutfağa da halıyı falan da yaydım. Gösterdim mi onu? Bakın. Yani aslında her şey yerli yerinde gibi, ufak tefek şeyler kaldı. Onları da yarın halledeceğim. Kardeşim de şehir dışındaydı. O da geldi. Vizeleri taktı. Perdeyi taktım odama. Evet boyu kesilecek ama şimdilik orada giyinebilmek için perdeyi taktım. Çünkü sürekli banyoya gidiyordum giyinmek için. Yani öyle. Öyle güzel gidiyoruz. Sizi bir öpeyim dedim. Ya da öpmeyeyim, hasta olursunuz. Bu ay Yalın konserine gideceğim. yirmi birinde galiba. Onun için de çok heyecanlıyım. Kuzenim geldi. Kuzenim de bayağı aktiviteler yapıyor. İşte tango kursuna gidiyor, cello'ya gidiyor falan. Beni de işte çağırdı. Bakalım tangoya belki gidebilirim. <laughs> Onun dışında işte konserlere falan da birlikte gidebiliriz dedi. Ee, öyle kuzenimle de çok şey yapacak gibiyiz.
Vallahi başka bir şey söyleyecektiysem de unuttum yani. Uzatmadan kapanışı yapayım. Videonuzu yetiştireyim. Buraya kadar izlediğiniz için ve bana destek olduğunuz için çok teşekkür ederim. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Aşkımı ben anlatamam.